O sesi kız. Allah şükür ya Rabbi ya Resulallah. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir canlı yayında daha sizlerle beraber. Sizler soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Elimden geleni yapacağım. Yalnız Türkiye'mizin içerisinde dediğimiz gibi Süper Chat'ten destek veren kardeşlerimiz 125 TL üzeri göndermeleri gerekiyor. Yoksa önüme bazen mesajınız düşmüyor ve burada sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden ben uyarayım. Türkiye'mizin dışında ise yurt dışından 15 euro ve üzeri gönderen kardeşlerimiz, onların da 15 euro ve üzeri gönderdiklerinde mesaj önüme düşüyor. Bilginiz olsun lütfen. Bunu dikkate alalım çünkü sıkıntı yaşamayalım kardeşlerim. Evet. Eski talip ATM başında diyorsun, hakkında dedikodu yapmış Öz. Ex öpmeye çalıştı diyorsun. Anti güzel bir haber almak. Yüzdeki tüyleri aldırmak Nazmiye. Aydınlığa çıkmak, selamete çıkacağım bir durum yaşaman.
Savaştan kaçmak, anne ve çocuk pınar görmek, aslına bakarsan hayırlı bir işin olması, müjde verici bir haberin var olması, halı yıkamak köpükle, Ervin, evinize gelecek olan hayırlı kısmet ve misafirler işareti. RK, iki erkek çocuğu toprağın ellerinde sütünü gördüm. Güçlenmek, vermiş olan emeklerin boşa gitmemesi. Rüyada iki tane beyaz yavru kuzu ölmüş olması. Reyim, dikkatli olman gerekiyor. Bazı yerlerde göz ve nazar ondan dolayı işlerin yarıda kalabilir. Kurban Bayramı'nda yapmış olduğum bir niyet daha sonra olacak. Sedyenin üzerinde karpuz olması Nur. Hayırlı erkek misafirlerin gelmesi bir yerden de para eline geçmesini göstermiş. Kız kardeş başka birine aşık oldu diyorsun. BLM, dikkatli olmak lazım. Göz aydın alacağım bir haber var ama kardeşin başka birine aşık olması bir sıkıntılı durumu atlatması ve bir işin rast gitmesini göstermiş. Büşra, sağ kolda altın bileklikler kararması diyorsun. Esmer bir adamdan gelecek olan bir haber. Fatma Zehra, annemi görümcemin oğlu patlamış dedim diyorsun. Anneme görümcemin oğlu patlamış diye söylemen. Bir haber, bir dedikodu haber almak, bir de bir sıkıntılı durum atlatmak. Arabayı kadın sürüyor, ben de yanındayım diyorsun Süleyman. Hayırlı bir iş haber eline geçmesi veya bir işin yoluna girmesini göstermiş. Sakallı cübbeli bir kargo getirmiş olması söyle uzaklardan gelecek olan hayırlı bir haber. Maddi konuyla ilgili bir haberin gelmesini göstermiş. Evet. Dediğimiz gibi Süper Chat'ten bize destek veren kardeşlerimiz elleriniz dert görmesin. Şöyle yapalım. Sevgili Ali Altun demiş. Kadir Gecesi de camiye gittim. Akrabalar da oradaydı. Birisi eniştemi ayaklarına kapandı seydasın diye camide güreş tutan gençler gördüm. Güreşten güreş arada tutan gençler görmüşsün. Seyda kelimesi bazı konularda sabırlı olsun. Allah izin verirse güçlenmek, ilerlemek, kafanı kullanman lazım. Güreş kelimesi hayatta vermiş olduğun mücadeleyi elde etmek veya başarmak. Ama burada ne var? Dikkatli olmak lazım. Cami olduğundan dolayı bir niyetin olabilir. Güzel bir gelişme olacak Ali. Bir eline güzel bir haberin bugünlerde bu haftalarda geçmesi söz konusu gibi duruyor. Duygu, tezimi savunuyorum. Büyük bir amfide. Birilerinden anlatıyorum ve yazılardan biraz eksik kısımları varmış ama genel olarak beğeniyorum. Genel olarak beğenmem ve böyle bir tezini hazırlamak veya o savunmak tezini. Amfide olmak, her halükarda aydınlığa çıkacağım bir durum, yükselmen, ilerlemenin, yazılar olması, selamete ulaşman, güçlenmenin, eksik kısımları var olması, üstündeki ağırlık kalkması, genel olarak beğeniyor olmaları, güçlenmen duygu ve bir niyetin olmasını göstermiş. Zamanı gelince Allah izin verirse hayırlı bir haberin kapını çalmasını göstermiş. Erdal Avcı, hayırlı akşamlar demiş, teşekkür ediyorum. Rüyada büyük anakonda yılanı var olması büyük bir niyetim var. Fakat birileri önüne geçecek gibi duruyor. Kar ve sanırım koyunları saldırmış, birilerine dolanmış. Ben de tüfekle ateş ediyor ve önce vuramıyorum. Sonra kafadan vurup öldüreyim diyorsun. Allah izin verirse bir sıkıntıyı atlatmak, güçlenmek, ilerlemek, büyük bir yılanı öldürmek, nefsini öldürmek demektir ve müjde verici bir haber alıp aydınlığa çıkacaksın Erdal Avcı. Vermiş olduğun bir işte başarı seni bekliyor. Cemile Kadir, Rüyada hatırladığım kadarıyla taze büyük bir ekmek siyah bir bezde sarılmış diyorsun. Şimdi sen de değerlisin kardeşim. Taze büyük bir ekmek olması maddi manevi güç, kazanç, ilerlemek ve güçlenmek, ömrün uzaması. İmam Nablusi bununla alakalı şunu söyler. Taze ekmek veya bayat ekmek ne olursa olsun. Taze ekmek genci, bayat ekmek yaşlıyı gösterir. Bir ekmek siyah olmuş olması tez vakitte bir gençten veya senin yaşlarına yakın birinden gelecek olan bir gücü gösterir. Beyaz ve burada siyah bir beze sarılmış olması bu gücün sana erken gelmesi. Bir akşam vakti gelecek olan Cemile Kadir çok harika bir habere sevinme, mutlu olmanı göstermiş. Bir işinde rast gelecek gibidir Happy. Annem misafir olarak bana gelmiş. Anneannem ayrı yaşadım. Eşimden gelecek sıkılmasın diyor. Eşimle gelecek sıkılmasın diyor olmazsa aslına bakarsan Happy. Annen ve misafir olarak sana gelmiş diyorsun ya, orada Allah izin verirse iki hayırlı kapının açılması, güçlenmen, ilerlemen ve hayırlısıyla bir işin rast gitmesi, sıkıntılı durumları atlatmak. Türkiye'mizden 125 TL bize atmanız gerekiyor, yoksa mesajınız önüme düşmüyor. Bilginiz olsun. Elif, bir bardak ver bana. Evet. Ayşegül Tekin, babaannem ve ailem eski nişanlımın taziye ve taziyesi var, onlara gidiyorlar, ben de gitmedim diyorsun. Aslında eski nişanlının bir takım sıkıntılı durumları var. Bunu duyacaksınız. Babaannem ve ailen olması her halükarda onları bırakın, onlar sizin hakkınızda dedikodu yapıyor. Annesi ağlıyor olması kötü bir dedikodu değil. Yeni ev diziyor olması, köşelere beyaz mavi koltuklar yerleştirilmesi, barışabilirsiniz veya güzel bir haber ondan gelebilir. Elini tanıdığım bir kadın anahtarlık vermiş olması Ayşegül kısmetin açılıyor. Ya onlar gelecek ya da başka yerden hayırlı kısmetle ilgili haberler sana ulaşacak gibi duruyor. Ilgın Taylan Sözen, 3-4 yıl önce eski sevgilimi gördüm ama o değil, tip olarak ismi Zühal'di. Dudağından kırmızı ruj var olması yalan söyleyen birileri aranızı bozmuş. Öpsüz sarıldım annem dudağındaki ne dedi? Kırmızı pancar suyu, kırmızı turp suyu dedim diyorsun utandığından dolayı. Pancar suyu olması balık etli biri, turp olması boş konuşan biri var. Fazla kulak verme. Bu kişiyle zaten 3-4 yıl önce görmüşsün bu rüyayı. Sevdiğinden ya barışacaksın ya güzel bir haber alacaksın veya bir kadın işinizi bozmuş ama ilerleyen zaman içerisinde kırmızı pancar olduğundan dolayı ilerleyen zaman içerisinde güçlenip veya güzel bir haber alman söz konusu ama bir de bir kadın yine destek verecek. Üstünüzde nazar var arkadaşlar Ebru. Yatak odasında hep kapının dışındaki eski sevgilim var diyorsun. Güzel bir haber gelecek akşam. Şimdi gel dedim ve şimdi mi geleyim, yıl başında mı geleyim demiş olması 12. aya kadar mutlu olacağın Ebru bir haber almanı kısa bir vadede gösterir. Sinem eski mahallede binada en üst katta beyaz minibüs teyzen kapalı kadın kız çocuk bindirmesi müjde verici bir haber bir akşam vakti gelecek.
İndi minibüsü, kapısı kapanmış, camları siyah diyorsun. Tez vakitte gelecek olan haberin seni mutlu etmesi ve o anda kar yağdı, annemi aradım ve 2 gün sonra dedim diyorsun. 2 gün sonra demiş olman 2 aya kadar Sinem. Sevineceğin bir haber annenle, sevenlerle paylaşman, bir işin rast gitmesi, kısa bir vadede mutlu olacağın bir haberle karşılaşacaksın. Kar kelimesi bir muradın kışın olabilir. Vildan Polat. Ablam, erkek kardeşim, ben çatının üzerinde başka çatıya atlamaya çalışıyor olmanız elinize fırsat geçmesi. Kardeşiniz atladı ve ben de gerçekte aşağıya düşecektim. Sonra o anda geri tırmandım diyorsun. Atlamadan vazgeçtim. Kardeşim de geri döndü diyorsun. Burada bazı insanlardan, evli olan insanlardan güç ve desteğin gelmesi, hayırlı bir durum yaşamam ve Allah izin verirse aydınlığa çıkacağım bir sürecin içine girmen senin için hayırlı bir durum olması söz konusu. Bir yerden gelecek olan hayırlı müjde verici bir haber var. Evet. Erdinç Korkor, rüyada arabanın içinde eşinle beraber oturuyor olman, rahmetli kayınvaliden de var olması, güzel bir haber alacaksın. Eşinle beraber olmak, her harekette parasal konuda güçlenmek. Seninle konuşuyor, diyor ki sen bu evi istiyor musun? Diyor, ben de 3 kere Allah'tan korkuyorum diyorum ve ev satın alınca için ev satın alınacak için soruyor olması aslına bakarsan müjde verici bir haber gelecek ama Allah'tan korkuyor kelimesi bir muradın bir dileğin olabilir Erdinç. Hem eşinle beraber, yani arabanın içinde eşinle beraber oturuyor olman, rahmetli kayınvaliden de var olması, her harekette güçlenmen, ilerlemen, eşinle beraber kurmuş olduğun bir hayat, bir niyetine alakalı güçlenmeni göstermiş. Hayırlı bir kapıya eşinize ya size açılacak bir müjde verici haberde bir akşam sizi bulabilir. Mercan. Kız kardeşim bavul hazırlıyor. Sinir oldum, çenemden yara çıktı diye çenesini gösteriyorsun. Nazar var üstünüzde, 4 ay içinde kalkabilir. Çünkü valiz bunu gösterdi. Bu yazın içinde kalkacak gibi de duruyor. Ağladı çenede yara sivilce gibiydi. Net hatırlamamakla beraber diyorsun. Burada kısmetin açılabilir. Bir hak kadın hakkınızda yazsın ya kız kardeşiniz konuşmuş Mercan. Eğer kız kardeşinize bekarsa ikinizin hakkında konuşan birileri var ama size zarar veremeyecek. Daha doğrusu size güç gelecek. Hilal Başaran, eşim kafasında kız ismi olan Maya Kalp yazdırmış. Neden bu ismi yazıyı kafanda dedim, iş için demiş olması aslına bakarsan Maya yazmış olması Allah izin verirse yapmış olduğu kalp kelimesiyle beraber güçlenmek, ilerlemek, sevdiği birinden alacağı güç ve cesaret ve destektir. Annemler tatlı yiyor, güzel bir haber almak. Ben de baklava yaptım ondan yiyeyim diyor olmam ama baklava çiğ pişmemiş diyorsun. Evet, baklava pişmemiş olması ömrün uzaması hamur olduğundan dolayı. Pişmiş olsa da rızkın hazır bir şekilde 4-4,5 hafta, 4 ay içinde gelebileceğini Hilal Başaran gösterir. Bir sıkıntı maddi konuda atlatacağınızı da göstermiş. Sema beyaz masa bilgisayarda solunda eski sevdiğin kafasının omzuna koymuş, ben de onu kafasına yasladım diyorsun. Kafanın içindeki karışık durumlardan yavaş yavaş sıyrılman güzel bir haber bu haftalarda alma.
Yüksekte olman aşağıda aranızın bozan iş arkadaşınız benden bir şey istedi. Elde de resmi hayır dedim diyorsun. Ne olursa olsun. Sen aranızı bozan kişi aradan çıkacak. Bu görüştüğün kişi tekrar sana ayağına geri gelecek, barışacaksın gibi bir durum var. Ama müjde verici haber de seni bekliyor. Fulya Karataş. Ünlü karı koca gördüm. Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu. Bunlar ayrıldığı için ünlü insanları görmek her halükarda bir takım sıkıntı, problem varsa ailece bu yavaş yavaş çözülecek ve bu burada hem maddi hem manevi güç eline geçecek. Bazı konularda takıntıları var. Bunlardan kurtulmak. Nercet. Bir adama rahatsızlanıp yere düştü. Sağlıkçıyım dedim. Sonra ben uçurum gibi yerde demirlerin üstünde kaydım diyorsun. Hayal kırıklığı yaşamış olduğun bir erkekle alakalı ve biriyle alakalı bir problem var, kalkacak. Aşağıya sonra salkım dalı ağaçla sallanıp başka ağaca geçiyor ve ağaç çok güzel, sonra çok güzel bir denize doğru gitmen aslına bakarsan müjde verici bir haber ve sonra çok güzel bir denize doğru gitmek müjde verici bir haberi getirmek ve deniz kelimesi kendi hayatında çok güzel gelişmeler ve mutlu olacağın haberlere ulaşmanı. Özlem Yıldırım, eski bir polis arkadaşın dişlerini görüyor olmak, rızkın artması, çok fazla diş var, rengi beyaz ve eğri çok fazla üst, üst, üst üste demiş olması. Aslına bakarsan rızkın çok gelecek, çok bir de birilerinden güzel haber alacaksın ve bir işin rast gidecek, beyaz olması, rızkın açılması, üstlü olması, bir takım sıkıntılar atlatman, çarpık ağzında taşıyor ve çürüklerini gösterdi. Ayrıca çürüklerini göstermiş olması hasta haberi veyahut da olumsuz durumlardan kurtulman. Gökhan sen de şu dişlerini yaptır diyor olması kısmetin açılacak Özlem. Yarıda kalan işlerinde var. Bunlarla alakalı da niyetlerin olacak gibi duruyor. Çeklendim. Cumhurbaşkanınız ve eşini korumalar ve üç siyah arabayla kızımı istemeye geliyor diyorsun. Devlet kapısında ya sizin ya kızınızın bir işi olup başarılı olacağınıza bahçeli bir evde olmanız, gümüş renginde abiye giyen bir kadın görmek, bir erkekten gelecek olan bir gücün sinyalini ve müjde verici bir haber bir erkekle beraber gelecek. Marin Üşengecioğlu, babam balkonda oturuyor olması beklemiş olduğun haber. Üniversite psikoloji bölümünü okumuş babam diyorsun. Ben de bunu neden söylemedim, bu övünecek bir şey dedim diyorsun. Aslına bakarsan senin veya babanın bazı konularda morali bozuk, burada düzeleceğini, sonra balkonda bir kapalı kaplanın kucağına alman, bir gücün, bir desteğin gelmesi, bir kadının size cesaret vermesi, güç vermesi Marlin gösterir. Bir de beklemiş olduğun habere sevinip güzel bir haber yakında almanı göstermiş. Ümmani Yiğit. Eski eş, kayınvalide, kayınbaba duvar gibi yerde bir şeyler yıkadım diyorsun. Sıkıntıların kalkması, eski eşin ve kayınvalidenin veyahut da akrabaların senin hakkında konuşmuşlar ama kötüdür. Eski kayından uzakta gördüm. Baston önünde topalıyor tuvalete ama yüksekten idrar yapmış olması bir yol olacak. Onların bir sıkıntısını duymaya veya önlerinde bir yol var. Onlar bir sıkıntı yaşayacaklar. Bunu duyacağını göstermiş ama bir müjde verici haber de senin kapını çalacak gibi duruyor. Biraz beklersen Allah izin verirse aydınlığa çıkmak yakındadır gözüküyor. Ümmü Yiğit. Yani topal kelimesine gelince, tuvalet kelimesine bekle, onlar bir zarara girecek veya bir sıkıntı yaşayacak. Sevim Yıldız. Üstünde siyah atlet, siyah pantolon, bot var. Toprak arazide yürüyor olman, güçlenmen bu kışın içine olacak. Oturdum biraz yeşil, biraz da toprak ve Mustafa ismi duyman, güçlenmen, ilerlemen, biraz toprak ve yeşil görmek, her halükarda bir kadın bir erkekten gelecek olan güç, tuvalete gördüm küçük abdest yapmak. Eline bir para bugünlerde çıkabilir, harcamana dikkat et ama senin güçleneceğin durumlar yakında seni görecek. Sevdiğim insan başkasıyla oturuyordu. Sonra üstünde turuncu elbiseyle yerde benim parçalarımdan tutmuş gitmeyeyim diye sürünür olması. Ne olursa olsun sevdiğin insanla aran bozulsa düzelecek. Kadir, bazı güzel haberler alacaksın. İnsan başkasıyla oturuyor diyorsun ya, burada bir problem atlatılacak. Sen de kafanı gördün, kafanı boşa taktın bazı konularda. Senemede çıkıp sıkıntılı durumlar atla. Turuncu kelimesi, elbise kelimesine. Kadir bu yazın içerisinde Allah izin verirse bir akşam vakti gelecek olan bir haberi seni mutlu edeceğini göstermiş. Ceren bir kızla ben ilgileniyor. Sonra hoşlandım çocuk orada ranzanın önünde yakın davranıyor olması. Güzel bir haber gelecek. Ranza kelimesi yükseleceksin. Kız peşini bırakmıyor, ben de istemiyorum, takip ediyor. Ve kız ilkokul arkadaşın Melis'miş diyorsun. Aslına bakarsan birkaç ay içerisinde sabrı sonunda Ceren selametle çıkmak, güçlenmen, ilerlemen ve eline bir fırsat geçecek. Bu ise eniştem annem mavi arabası park etmiş olması güçlü, müjde verici bir haber. Park yerinin önü çok dar ama umursamadım diyorsun. Kıskanan birileri var. Arabanın sağ ön tarafında çarparak girdi diyorsun. Bu nazar değdiğini göstermiş. Sağ ön tarafında da hasar olduğunu görmek. Kan bağı olan birileri size göz ve nazar vurmuş. Sizin iyiliğinizi istemiyor. Dışarıda izledim niye böyle yapıyor diye düşündüm diyorsun. Aslına bakarsan ne olursa olsun bu ise bazı insanlara fazla güvendiğinden dolayı sıkıntı yaşayabilirsin ama bunları atlatmakta yakın bir zamanda gösteriyor sevgili Buse. Şeniz Toplu öğretmen kadın evindeyim. Yerde oturduk. Tabakta meyveler var. Bir kadından destek almak. Siyah incir naktari yeşil üzüm yedim ve bir de adam yemek hazır dedi diyorsun. Bazı kadınlarla bir ortaya gelmek ve eline bir para geçmesi. Bir kadınlar ortamında mutlu olacağım bir haber alman. Tokum dedim, sevdiğim adam oğluyla restoran yemek yiyor ama cüzdanında tomarla para var olması, telefona kavga ettim diyorsun. Aslında güç ve destek gelecek. Şeniz Toplu ve kapını çalacak bir rızık, bir kısmet haberi gelebilir. Aslı. Eski sevgili önünde kalabalıkta otururken uzakta gördüm diyorsun. Bana bakmıyor diyorsun. Aslına bakarsan sen onu çok düşündüğünü fakat onun da kafası karışık. Sonra sanki yerde cam kapı önde durdum onu bürosu diye düşündüm ve o sırada kapı açıldı ve o çıktı ve sarıldı ve sen Esra'sın dedi diyorsun. Aslına bakarsan aslında ne olursa olsun güzel bir haber almak, sana sarılması, güzel bir haber sana gelmesi, aranızı bozan birileri olmuş ya da birileri akıl vermiş ama bu bir sıkıntı içinde bunu yavaş yavaş atlatacak. Ayşegül Bacıoğlu gümüşü dükkanda olmak, bir adet gümüş yüzük satın alıyor olman, evli bir insanın kafanı karıştırması veya bir erkeğin kafanı karıştırması. Kaşı ve kaşı kare şeklinde olan bir yüzük ve taşlara da saydan birkaç tanesi evet yavru ağzı rengi olması kedi ve kendi sol eline yüzük parmağına yüzük taktım diyorsun. Kısmetlerin birkaç kez açılacak. Burada hangisini tercih edersin bilmiyorum ama birileri hakkında konuşmuş birkaç tane yavru ağzı olmuş olması müjde verici bir haberde gelecek ama Ayşegül Bacıoğlu bir takım gümüş dükkanı olmak, kafanı kurcalayan bir erkek ya da birileri var. Bu yavaş yavaş düzeleceğini göstermiş.
Aslı eski sevgili gözleri ağlaması gibi kanlı olması ama gülümsüyor olması onun seni merak ettiğini. Önce yerde yukarıda bakarak konuştum onunla, sonra kendine gel dedim ve kendi kendine ayağa kalktım ve aynı bir hizadan konuşmaya devam ettim diyorsun. Ayağa kalkma aynı hizada olmuş olman aslında onu da seni düşünmez, sen de onu düşünür. Göstermiş bazı konularda kafası karışık ama zamana ihtiyacım var geri dönsün diye. Ayşe'ne teyzemle korkarak beyaz ocakta cezvede iki beyaz fincan kahve yapıyor olman, sağ el yüzük parmağında tek taş yüzük var olması, bazı dostlarla bir araya gelmen, dost çevrenin genişlemesi, güzel bir haber yakında alma. Tek taş yüzük var olması evli biri sana güç verecek. Sevgilim almış beğeniyorum. Arkamda halaları yüzük az şekilde uzaktan bizi bakıyor demişsin. Birileri nazar etmiş bazı Ahenk Şener. Bazı konularda sıkıntı yaşayıp ayrılık yaşayabilirsin. Bir sıkıntı olabilir ama bunu yapan bir kadın olacak. Yaşlı bir kadın da olabilir ama sen müjde verici bir haber yine alacaksın. Eğer ayrılsan barışmak Sinem. Yatakta kundakta bebek var niyetin gözleri siyah bana baktı ağzıyla meme aradı diyorsun. Yengem de bir veya yarım saat önce emzirdim demiş olması müjde verici bir haber seni bulması, emzirme kelimesi, bebek kelimesi. Sevinçli olacağın bir durum, bebeğin yüzünde TV ışığına döndürdüm diyorsun. Güzel bir haber, müjde verici haber bazılarıyla paylaşmak senin için işinin gücün rast gitmesini göstermiş. Hatice 67 aynaya baktığında başkalarının uzadığını görüyorsun. Evet, aynaya bakmak göz aydın alacağın bir takım haberlerdir, müjde verici haberlerdir. Kaşlarını uzadığını görüyor olman her halükarda bir yola aniden gideceksin veya beklemiş olduğun bir habere hayırla ulaşacaksın Hatice 67. Bir işin rast gidecek gibi duruyor. Biraz sabırlı olursan müjde verici bir haber yine seni bulacak. Sevgili arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.